Biz ne kadar olumlu düşünceleri aktif şekilde kullanırsak beynin ön bölümünde bulunan kortekste bu süreçle birlikte değişmeye başlıyor. Buradaki kastımız şu değil: her sabah uyandığımda ben şahane birisiyim, ben mükemmelim gibi ya da e, beni kimse üzemez, üzülmeme gerek yok gibi şeyler değil. Karşılaştığımız olumsuz hususlar konusunda ne kadar e, iyimser olabildiğimizi göstermek. İyimserlik e, her sabah ya da sürekli olarak iyi cümleler kurmak değil, olumsuzluğun ne kadar gerçekçi bir olumsuzluğa sahip olduğunu kanıtlamak, bunun alternatif düşüncelerini üretmek ve yeni baş etme mekanizmaları geliştirmek. Karşıt ya da alternatif argümanları geliştirmek, içinde bulunulan ya da alışılan düşüncesel olumsuz duyguları pekiştirmesi karşısında en önemli etkendir. Bunun sebebi şu: bu olumsuz düşünceler çok büyük bir alışkanlık durumunu da getiriyor. Bir nevi ben bunlara bağımlılıkvari davranışlar diyorum. Neden? Olumsuz olarak geri bildirim vermeyi kendimize alışkanlık haline getirdiğimizde iyimser yaklaşmanın ya da alternatiflerin söylenmesinin sanki bir polyannacılık ya da bir kaçak hamle gibi ya da gerçekçi olmayan tutumlar gibi olduğunu görülüyor. Buradaki önemli husus şu: olumsuz düşünmek bize evrimsel kalıplardan dolayı gelen bir şey. Geçmiş dönemlerde siz e, olumsuz düşündüğünüzde hayatta kalma, survive etme şansınız çok daha fazlaydı. Neden? Bir sürü olumsuz etmen var. Olumsuzlukları ne kadar yoğun düşünürseniz o kadar süre hayatta kalırsınız. Ama teknolojinin ve modernitenin bu kadar geliştiği çağımızda sinir sistemimiz aynı uyaranları vermekle birlikte aynı sıkıntılar gerçekçi halde değil. İyimserlik kullanılabildiğinde bireylerin ya da insanların süreçlerine, zorlu süreçlere adapte olmalarına çok büyük faydalar sağlayacaktır. Özellikle Covid on dokuz pandemi sürecinde yaşadığımız zorluklarda gördüğümüz şey şu: psikolojik sağlamlıkları, psikolojik dayanıklılıkları iyi olan bireylerin hayata karşı daha iyimser oldukları görülmüş ki bu insanların da yaşadığı zorluklara karşı çözüm üretmede olumsuz, pesimist olan bireylere karşı çok daha e, açık zihinli olabildikleri, çok daha pratik çözümler üretebildikleri görülmüş.